Herkese merhabalar. Ekosistemde öne çıkanlar yatırım hikayeleri serimizde bu hafta başka bir girişimimizi misafir ediyoruz. Yancep bizlerle olacak. Güzel bir yatırım hikayesi ve aslında girişimcilik hikayesini Hilmi Bey'den dinleyeceğiz. Hilmi Kaya bizlerle, çok fazla onu da bekletmek istemiyorum. Hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz Hilmi Bey.
Hoş bulduk. Ee, tekrardan çok teşekkür ederim bu etkinlik için.
Bizim için oldukça keyifli. Umarım sizin için de keyifli geçer. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor?
İyiyim, e, gayet iyi. E, şu an Mayıs ayında ilk M V P ürünümüzü yetiştirmeye çalışıyoruz. Onun biraz yoğunluğu var. Onun dışında, e, çok fazla bir şeyle odaklanamıyoruz şu an. Tamamen ürünü yetiştirmeye odaklıyız. Ama gayet heyecanlı, gayet güzel geçiyor şu an.
Evet, üründen ve yaptığınız işten konuşacağız. Yatırım sonu süreçler hep çok hareketlidir. Sizin için de öyle olduğunu görüyoruz. E, yatırım, e, yani Yancep'e geçmeden önce aslında biraz sizi tanıyalım. Sizi bu sektöre getiren ve Hilmi Kaya'yı aslında bu noktaya getiren neler vardı? Kısaca onlara değinelim isterseniz.
Tabii ki ben bahsedeyim kısaca kendimden. Ee, Hilmi Kaya ben, e, Boğaziçi İşletme mezunuyum. iki bin on ikide mezun oldum. Ee, aslında bu Yancep'in de çıkış noktalarından biri benim yatırım ürünleriyle tanışmamı da aslında sağlayan, e, üniversitenin son senesinde bir bankada aslında hazine ve özel bankacılık tarafında staj yapmıştım ben. İlk defa yatırım ürünleriyle, işte yatırım fonları, hisse senetleri vesaire tanışmamla bu stajımda olmuştu. Ve orada aslında özel bankacılık tarafında da olduğum için sadece belli bir zümreye aslında, e, biz hizmet veriyorduk orada. Yani belli bir portföy büyüklüğü ve üzeri olan kitleye hizmet veriyorduk. O aslında beni Yancep hikayesine, e, yıllar sonra getirecek noktaydı. Yani işte bu hizmeti biz niye daha böyle spesifik, daha küçük tutarlara yatırım yapan insanlara vermeyelim'e sürükleyen bir maceraydı. E, Boğaziçi'nden mezun olduktan sonra aslında ilk başta kurumsal hayatta başladım çalışmaya. Özel sektörde farklı, e, global şirketlerde finans departmanında çalıştım. Yöneticilik yaptım. E, iki bin on dokuz yılında aslında girişim ekosistemine ben dahil oldum. E, çok da bilinen bir aslında startup, artık startuplığı da biraz artık geçmiş sayılır. E, Fazla Gıda diye bir, e, girişimin, e, C F O'su olarak başladım, e, startup ekosistemine. Orada da aslında bir girişimin işte ilk aşamalardan şu anki durumuna gelene kadar ki çoğu, e, vakasını, aşamasını test ettik. E, hem orada iki, iki yatırım turuna da katıldım ben. O yatırım turlarında da aslında liderlik yaptım. E, o anlamda benim için bir ön hazırlayıcıydı aslında. Kendi girişimi kurmadan önce girişim ekosisteminde gerçekten çok kıymetli bir ekiple, o ekiple çalışmak da çok faydalıydı benim için. Hem öğrenme hem ilk, e, startup hayatını test etme yolculuğuydu. O anlamda çok faydalıydı. Ondan sonra zaten, e, pandeminin başına itibaren ben yani çok fintech, e, meraklısı bir insan olduğum için hem globaldeki iş modellerini hem Türkiye'de yatırım ürünleri, yatırım uygulamaları tarafında neler yapılıyor, bunları incelerken aslında ufak ufak Yancep fikrini, e, kafamda oluşturmaya başlamıştım.
Ee, burada bir ortağım var tabii, e, Ege var. Onunla beraber sürekli bu konuları tartışıyorduk, görüşüyorduk. Bir aslında süreçti bu yani. Biz globaldeki en iyi bu işte küçük tutarlarla yatırım yapan insanlara mikro yatırım uygulamaları diyor. Onları incelemeye başlamıştık globalde. Buralardaki en iyi uygulamaları inceledikçe Türkiye'ye nasıl uyarlayabiliriz bunu? Bu hizmeti nasıl getirebiliriz? Kafamızda oluşmaya başlamıştı. Aslında biraz böyle, e, kurumsaldan başlayıp girişim ekosistemine adım attıktan sonra böyle aşama aşama şekillenen bir girişimcilik yolculuğum vardı. Yani ben mezun olur olmaz bir girişimcilik hayatına atılmadım. E, o, o da farklı bir yolculuk. Benimki biraz daha farklı etmenler buraya itti diyebilirim beni.
Kesenizi doldurup da gelmişsiniz gördüğümüz kadarıyla.
Evet, biraz tecrübe anlamında biraz daha evet, e, cephaneyi doldurup geldim.
Evet. <laughs> Çok değerli çünkü bulunduğumuz ekosistemde yanlış yapma ihtimali çok yüksek. E, yanlış yola gitme ve yanlışları çok hızlı yapabiliyoruz, fark etmiyoruz. Deneyimli olmak bu noktada çok değerli. Peki bu deneyimler Yancep'i nasıl bir iş modeli olarak bizim karşımıza çıkardı? Yancep ne yapar?
Tamam, şimdi Yancep'ten bahsedelim biraz. Şöyle bir, biraz önce bahsettiğim gibi aslında, e, Türkiye'de tabii ki bankalar, portföy yönetim şirketleri, e, çok köklü kurumlar ve bunlar, e, kurumlar ve bunlar aslında zaten bir yatırım uygulaması hizmeti veriyorlar. Biz burada çok spesifik bir kitleye odaklandık. Bu hedef kitleden bahsederek aslında biraz başlamak istiyorum. E, burada biraz finansal okuryazar bir tık limitli veya işte gün içinde çok çalıştığı için piyasaları takip etmeye vakti olmayan veya böyle sadece küçük tutarlarla yatırım yapan bireylere özgü bir yatırım uygulaması tasarlamak istedik. Ve burada da amacımız kullanıcı girip, e, aslında böyle sürekli al sat, işte onu aldım bunu sattım peşinde koşmasın, biraz otopilota bırakarak yatırımlarını, e, takip etsin. E, çok fazla işlem yapmasın mantalitesindeydik aslında. E, Yancep fikrini bu, e, hedef kitle ve bu, e, aslında vizyonda oluşturduk. Yancep şunu yapıyor. Kullanıcıların uygulama içerisinde risk tercihlerine ve seçtiği hedeflere göre uygulama içinde hedef de seçtiriyoruz. on dört farklı kategoride ne için para biriktirdiğini içeride biz logluyoruz. Seçtiği hedeflere ve risk tercihlerine göre ona hazır modellenmiş portföyler sunuyoruz. Ve kullanıcının aslında ilk aşamada girer girmez, işte bir banka uygulamasından farklı olarak nasıl yani bir banka uygulamasına girdiğinizde içinde işte yüzlerce yatırım ürününü aynı anda görüyorsunuz ve sizin aslında biraz analiz yapıp seçip onları arasında tarayıp bulmanız gerekiyor ihtiyacınız olan yatırım ürünü. O adımı atlatıp aslında biraz daha sepetleri hazır olarak önüne sunup ve bir aslında öneri portföyde sunuyoruz. Sana en uygun budur diye. Kullanıcı tabii ki kendi seçimini de yapabilir. Yani kendisi de seçebilir ama biz ilk aşamada M V P ürünümüzde hiçbir zaman tekil bir yatırım ürünü değil, hep sepetlere yatırım yaptırıyoruz. E, ve bu sepetlerde şu an ilk aşamada sadece beş tane çok basit bir e, ön yüzü olacak. Yani kullanıcının e, sayfalarca böyle yatırım ürünü işte açayım, bu neye yatırım yapıyormuş bakmasına gerek kalmadan çok basit bir arayüzle Bu sepetlere ve öneri portföye yatırım yaptırıyoruz. Ee, burada kullanıcıya hedef de seçtiriyoruz dediğim gibi ve hedefini takip ediyoruz içeriden. Sen işte düzenli birikimlerle bu hedefe ulaşabiliyor musun? Simülasyonu da yapıyoruz aslında yatırıma başlamadan önce. Yani atıyorum bir sene sonunda on bin T L biriktirmek istiyorsan ve işte aylık bu tutarlarla biriktiriyorsan ve bu, bu portföye yatırım yaptığında sen gerçekten bu hedefi tutturabiliyor musun? Simülasyonunu yapıyoruz içeride. Kullanıcı o simülasyonu görünce de şunu fark ediyor. Aslında ben bu düzenli, e, aylık, e, birikimlerimle bu hedefe ulaşamıyorum belki. Biraz daha farklı bir, e, stratejiye gitmem gerekiyor. Görebiliyor içeride. Kullanıcı aslında ön yatırım hazırlığını yapıyoruz biz. Ondan sonra da olabildiğince çok fazla değişiklik yapmamasını, al-sat yapmamasını, biraz otopilota bırakmasını istiyoruz.
Söylediğiniz şeyler o kadar değer, <laughs> değerli ki sözünüz kesilmeden devam etsin istedim. Pasif kaynakların çok değer kazandığı bir dönemdeyiz.
Evet.
Herkesin dilinde olan bir kavram. O yüzden yatırım da kendi kaynaklarımızı doğru kullanmak da çok değerli. Siz anlatırken çok heyecanlandım ama şunu da merak ettim. Siz tüm bunları nasıl yapıyorsunuz? Tüm simülasyonlar, sizin belirlediğiniz o arka plandaki işleyen algoritmalar ya da her nasıl bir sistem varsa aslında arka planı nasıl işliyor?
Hı hı. Bu simülasyon tarafı tabii bizim kendi algoritmamız. Yani ekipçe kurduğumuz bir algoritma ama, e, tabii ki bu aslında, e, piyasalarda, sermaye piyasalarında test edilen algoritmalar. Ama şunu yapıyoruz aslında portföy kısmında da şu. E, biraz önce bahsettiğim beş tane portföyümüz var. Dediğim gibi şu an, e, işte TEFAS dediğimiz yatırım fonları evreninde dört yüzün üzerinde aslında yatırım fonu var. Biz buraya kendi algoritmamızla aslında, e, sadece yaklaşık otuz tane yatırım fonunu seçebilecek şekilde bir algoritma kurduk ve, e, kullanıcılara bunlardan bir sepet oluşturuyoruz. Bir sö-, sepet öneriyoruz. Bu algoritmayı biz geliştiriyoruz kendimiz arka tarafta ve olabildiğince yatırım aldıkça da bu algoritmayı daha advanced hale getirmeyi, daha geliştirmeyi, daha da robotlaştırmayı amaçlıyoruz diyebilirim. Burada şu, şunu da söylemek gerekiyor aslında. İşte ayda belki sadece elli T L biriktiren, yatırım yapan bir kişi bir büyük portföy yönetim şirketinin hedef kitlesi olmayabilir. Çünkü onu elde etmek için müşteri edinim maliyeti yüksek gelebilir. Ama biz yancep komünitesini büyüttüğümüzde, yani bin tane yan cepte elli T L biriktirdiğinde o artık bir banka için kıymetli bir veri oluyor, şey rakam oluyor.
Çok doğru.
Biz aslında yan cepi biraz daha marketplace olarak burada konumlandırıyoruz. Biz, e, yancep kullanıcılarına bu arka tarafta bizim entegre olduğumuz, e, S P K lisanslı kurumların daha kaliteli bir hizmet verebilmesini sağlıyoruz ve onların portföyünü yine arka tarafta onlar yönetiyor zaten. S P K lisanslı fon yöneticileri yönetiyor. Biz sadece, e, bankalar için tek tek o kullanıcıya gitmesine gerek kalmıyor. Biz de, e, yan ceplere aslında daha böyle kaliteli bir yatırım hizmeti vermiş ol-, olmayı amaçlıyoruz. Aslında bir köprü görevi de burada yancep, e, görmüş oluyor.
Çok doğru. Peki, e, burada bir finansal karar söz konusu kullanıcı tarafından. Normalde insanlar bu kararları nasıl verir? Yancep nasıl bunu optimize ediyor? Yani şey, tamamen müşteri kafasıyla düşünüyorum.
Hı hı.
Yancep'te olmak bana ne sağlıyor?
Yani şöyle, normalde siz işte atıyorum X bankasına veya yine aracı kurumda olabilir. Girdiğinizde kendiniz seçmek zorundasınız biraz daha. Hani belki, e, şanslıysanız bir, e, yatırım danışmanı atanabilir. Ama genelde yaptığınız kararları, verdiğiniz finansal kararları işte sen Melike olarak senin kendin vermen gerekiyor. İşte atıyorum X hisse senedi veya Y yatırım fonunu alman gerekiyorsa öncesinde senin biraz analiz yapman gerekiyor. Anlaman gerekiyor veya şöyle oluyor genelde, kulaktan dolma bilgiler, işte bir arkadaşın almıştır, çok kâr etmiştir, o sana söylüyordur vesaire. Biz aslında onu istemiyoruz. Olabildiğince kullanıcı işte bizim önerdiğimiz arka tarafta kendi algoritmamızın, o algoritmanın da tabii ki farklı, e, çalışma metotları var. Birincisi makro koşul, makroekonomik koşullara bakıyor. İkincisi o yatırım ürününün, e, işte geçmiş performansına da bakıyor ama, e, o içerdiği, içindeki yatırım ürünlerinin makroekonomik koşullara göre gelecekte prim yapabileceğine de bakıyor. E, bu algoritma ile birleşerek aslında bir öneri sunduğumuz için kullanıcı ilk aşamada şeyi atlıyor. Yani ben neye yatırım yapmalıyım sorusuna bir, bir tık atladığı için, e, o süreci hızlandırıyor. Yani kendisinin bir taraması gereken bir finansal veri analiz olmuyor. Biz orada kullanıcı ilk aşamada şeyini ölçmeye çalışıyoruz. Yani bu kullanıcı gerçekten çok risk alabiliyor mu? İşte orta seviyede mi risk alıyor veya gerçekten yani, e, yüksek seviyede risk alabiliyor mu? Risk tercihini ölçmeye çalışıyoruz. İkinci seç-, e, ölçtüğümüz şey de hedef, hedefindeki rakamlar veya ne için para biriktirdi aslında hedef tercihlerini ölçmeye çalışıyoruz. Burada biraz aslında tabii ki kullanıcı verisi biriktikçe daha da sağlıklı öneriler ve, e, biraz daha robo, şey, e, data scientist işi de girdikçe biraz daha sağlıklı tercihler yaptıracağız kullanıcılara. E, dediğim gibi yatırım aldıkça da kendi algoritmamızı geliştirmeye odaklanacağız ve ilk aldığımız yatırımı da aslında bu alanda harcamaya başladık.
Çok güzel, konuyu siz açtınız, oradan devam edelim. Ee, çok ilginç de bir yönünüz var. Aslında girişimcilik ekosisteminde çok sık rast gelmediğimiz ama herkesin dilinde olan, acaba ben fikrimle nereye kadar ilerleyebilirim? Ürün olması gerekiyor mu yatırım almak için ya da ürünüm ne seviyede olmalı? Buna çok güzel bir örneksiniz. Ee, şu an M V P geliştiriyorsunuz. Buna rağmen diyelim ya da bununla birlikte bir yatırımınız var. Eminim çok zor bir süreçtir. Ben bu süreci sizden dinlemeyi çok isterim. Nasıl bir süreçti? Nasıl başardınız?
Evet, yani aslında dediğin gibi şey olarak, e, genel kanı olarak normalde işte ürün çıkar, biraz traction sağlanır, ondan sonra yatırıma çıkılır. Ama bizim case'imizde şöyle bir durum vardı. Birincisi lisanslı bir alanda bir, e, uygulama çıkardığımız, yani S P K lisansı gerektiren bir alanda uygulama çıkardığımız için bu alanda bize partner olacak bir, e, gerçekten, e, köklü bir kuruma ihtiyacımız vardı. E, bu anlamda zaten Gedik Yatırım'la uzun süredir görüşüyorduk biz. E, iş modelimizi, fikrimizi, vizyonumuzu, ekibimizi yaklaşık geçen senenin işte Mayıs ayından beri Gedik Yatırım'a anlatıyorduk. İşte bu aşamalarda ürün stratejimizde ilk aşamada bu olacak. Sonrasında altı ay sonra bunu ortaya çıkaracağız. Çok uzun bir aslında arkada due diligence süreci oldu. Yani biz aşama aşama tüm modelimizi, ekibimizi, ürünümüzü, ürün stratejimizi anlattık ve burada tabii beş yıllık planları da ortaya koyduk. Hem kullanıcı hem portföy büyüklükleri anlamında. Bu uzun bir süreç oldu. Aslında yatırım haberini görünce insanlar çok böyle şey de anlayabilir. Yani bir anda ortaya çıkmış bir fikir olarak anlayabilir ama gerçekten hem Gedik Yatırım'la hem diğer yatırımcılarımızla biz olabildiğince modelin her aşamasını kurguladık, düşündük ve ondan sonra artık herkesin içine sindikten sonra aslında yatırım kararı öyle çıktı. Burada yatırımcılar açısından da tabii şey önemli burada. Birincisi iş modeline gerçekten bir güven vardı. Sermaye piyasaları Türkiye'de çok potansiyel teşkil ediyor. Her zaman konuşulan aslında işte yatırımın sermaye piyasasının tabana yayılması konusunu gerçekleştiren bir uygulama Yancep. Bu anlamda çok ciddi bir potansiyel teşkil ediyor. Bir, sermaye piyasalarında böyle bir modele ihtiyaç var. İki, zaten e, pandemiyle birlikte hem Türkiye'de bireysel yatırımcı sayısı arttı hem de e, işte millennial dediğimiz Z jenerasyonunun sermaye piyasalarına katkısı, katılımı çok arttı. O anlamda aslında yatırım yapan e, kurum ve kişiler tarafında çok fazla tik alan bir model. Hem pazar büyüyor hem katılım olarak aslında hedeflenen hedef kitle e, pazara katılıyor. Hem de aslında pazarda e, uzun süredir e, büyük bir problem olarak gören bir e, problemi çözüyor. O anlamda tik aldığı için bir aslında modele ve iş e, fikrine güven oluştu. Ama dediğim gibi arkasında ciddi bir due diligence süreci oldu bunun.
Ben de bir mühendis e, olarak aslında mühendis adayı olarak ölçemediğiniz şeyi yönetemezsiniz kavramını çok severim. E, yatırımlarda da vardır.
Hı hı.
Yatırım yaparsınız ama hani sonra ne oldu, ben onu ne yapıyorum ya da yaptığım şeyden bir şey elde ediyor muyum? Sizin dediğiniz gibi ben her ay X miktar yatırırsam yıl sonunda on x elde edebiliyor muyum? Bunların hepsinin e, arka planda ölçüldüğü durumlarda biz bir şeyler kazanıyoruz. Dediğiniz gibi bu noktada e, şu an büyüyen bir pazarda belki de birkaç yıl içinde en büyük ihtiyaçlardan biri olacak çözümünüz. E, peki bunu insanlara anlatırken zorlandığınız noktalar da olmuştur. Yatırımın her noktası çok tatlı, çok sevimli değildir. Böyle yaşadığınız olumsuz anlar sizi demotive edip ya biz ne yapıyoruz acaba dedirten noktalar oldu mu?
Yani şöyle, iş fikrini aslında anlattığımızda genel olarak çok çok farklı partnerlere de anlattık, yatırımcılara. Evet, herkes bir yükseldi, beğendi ama şu var tabii ki, şu, hep ilk noktaya geliyorum senin de sorduğun. <clears throat> Siz bir pazara çıkın, ürünü görelim, traction'ı görelim konuları çokça duyduğumuz soruydu. <clears throat> Yani bu aslında biraz şey gerçekten tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk ilişkisi. Bizim ilk adımı atabilmemiz için gerçekten hani regülasyon anlamında bizi e, sorunlarımızı çözecek bir partnere ihtiyaç vardı. En büyük sorun zaten buydu. Yani biz çok fazla e, kurumla anlattık ama gerçekten hani bu iş modeline ilk adımını attıracak e, ve aslında arkadaki asıl problemleri çözecek bir partnere ihtiyaç olduğu için uzun bir süre aldı. Dediğim gibi geçen sene Mayıs ayında biz fikri bulmuştuk ve, e, işte yatırım aldığımız bu ay yaklaşık bir yıllık bir, e, bunun due diligence ve araştırma süreci oldu. E, ama bu şey olmadı bizim için aslında. Bizim iş modeline güvendiğimiz için hiçbir zaman yani çok fazla hayır aldığımız da oldu yani. İş fikrine güveniyoruz ama siz bir yola çıkın. İlk kullanıcınızı alın. Gerçekten hani kibarca hayır diyenler de çok oldu. Ama bir yıl kadar gerçekten burada direndik, sabır gösterdik, iş modeline inanıyorduk ve çok böyle ufak ufak adımlarla ilerlediğimizi de görüyorduk. Yani işte birincisi hem ekibimize daha böyle ortada şirket yokken fikre inanıp katılanlar oluyordu. Hem de çok böyle değerli mentörlerden işte şu aşamayı şöyle yapın, burasını böyle geliştirin ve sürekli takip edelim sizi diye geri dönüş, geri bildirimler de alıyorduk. Ufak ufak o adımların sonucunda artık bu noktaya geldik diyebilirim. Ama en önemli kriter de burada gerçekten sabır gösterdik orada. Çünkü dediğin gibi çok fazla hayır aldığımız vaka oldu.
Aslında dediğiniz o due diligence süresi bir yıl gibi bir süreden bahsediyoruz. Resmen sizinle birlikte sizin büyümenize şahit olmuşlar, ilerlemenize şahit olmuşlar.
Evet.
Burada ekip, ekibi yakından tanıdılar muhtemelen. Sizin işe olan bakışınızı tanıdılar. Bunların hepsi yatırım sürecinde etkileyen faktörlerdir arka planda yatırımcılar noktasında diye düşünüyorum. Peki, e, bir yatırım aldınız. M V P düşünceniz var kafanızda. Bundan sonrası için, e, Yancep'i neler bekliyor?
Şimdi ilk aşamada e, Mayıs ayında aslında şimdi yavaş yavaş testlerine başlıyoruz. İlk ürünümüzü anlattığım özellikleriyle ilk ürünümüzü Mayıs ayında lanse edeceğiz. Burada da şöyle bir beta sürüm yapacağız aslında. Bir web sitemizde bekleme listemiz var zaten. Oraya mail bırakanları aşama aşama içeri alacağız. İşte ilk bırakanları ilk böyle bir yüz kişilik bir batch olarak içeri alacağız. Sonra tahminimce yaklaşık bir, bir buçuk aylık periyotta herhalde herkese açmaya başlarız aşağı yukarı. O süreci e, testlerle bakacağız.
Süper.
İlk aşamada M V P çıkarmak ilk ana hedefimiz. Sonrasında e, bizim bir ürün stratejimiz var arka planda özelliklerini, ürün özelliklerini tasarladığımız. Bu aslında yaklaşık böyle bir buçuk iki yıllık bir periyodu içeriyor. Yani bir buçuk iki yıllık bir periyotta hem yatırım anlamında katacağımız hem de farklı özelliklerle kullanıcılarımızın farklı finansal ihtiyaçlarını çözeceği modeller var. Yani burada aslında şeyi hedefliyoruz. Olabildiğince Yancep komünitesi büyüdükçe finansal anlamda farklı avantajları elde edebilecekleri bir uygulama tasarlıyoruz. Yani say- kullanıcı sayısı arttıkça da aslında içeride daha farklı finansal çözümleri de biz onlara daha uygun veya avantajlı, daha hızlı sunabileceğimiz ürün özellikleri de var içeride kurguladığımız. Şu an e, ana odağımız tabii ki M V P ilk odaklı ama e, uzun vadede de gerçekleştirmek istediğimiz ürün özelliklerini arka planda araştırıyoruz, tasarlıyoruz, e, test ediyoruz e, diyebilirim.
Bu fintech alanında tabii ki e, globaldeki modellere baktığınızda da uzun yolculuklar gerçekten. Yani bir iş modelini kurguladıktan sonra fintech çok e, yenilenen de bir sektör. İşte blockchain altyapısı, metaverse, N F T sürekli farklı teknolojiler geldiği için ürün stratejinizi de ona göre update etmeniz gerekiyor. E, aslında bir, bir yıl önce çıkarken tasarladığımız Yancep belki e, bir buçuk yıl sonra, bundan bir buçuk yıl sonra çok farklı noktalarda olacak. O yüzden sürekli bir yandan da e, mevcut trendleri, e, güncel teknolojileri araştırıyoruz. Onları da ürün stratejimize nasıl elde ekleyebiliriz? Onlara bakıyoruz. Ama ana fokusumuz her zaman şey olacak. Gerçekten Yancep komünitesinin e, finansal ihtiyaçlarını e, çözebilecek ürünleri ilk aşamada en hızlı şekilde nasıl uygulamaya dahil ederiz? Onu amaçlıyoruz.
Çok değerli söyledikleriniz. Özellikle fintech sektörü için şöyle bir cümle vardır. İleride her şirket aslında bir fintech olacak ve kendi finansal işlemlerini kendi sürdürecek diye.
Kesinlikle.
Bu noktada da fintech'in en temelinde onu yönetebilen işlerden birini yapmak çok değerli.
Evet.
Siz söylerken aklıma geldi şöyle bir de müşteri tarafından, ya ben tamam Yancep'e dahil oldum, kendi orada yatırım işlerimi yürütüyorum ama ben neye yatırım yapacağım, nerelere yatırım yapabilirim sizin üzerinizden?
Şöyle şeyi de söyleyeyim. Biz e, kullanıcının aslında hiçbir şekilde parasına doğrudan dokunmuyoruz. Yani dediğim gibi ilk aşamada bize de yatırım yapan Gedik Yatırım'la bir işbirliği ortaklığımız olduğu için kullanıcının yatırımcı hesabının açılması, işte parasının saklanması, arka tarafta Takasbank'ta saklanması gibi işlemleri tamamen oradan ilerliyor. Biz Yancep olarak bu aslında kullanıcının hiçbir şekilde parasına dokunmayan bir kuruluşuz. Ee, onu söyleyeyim öncelikle. Yatırım anlamında ilk aşamada portföylerimizde sadece yatırım fonları olacak. Ee, ürün stratejimiz geliştikçe farklı e, yatırım ürünlerine girebiliriz. Yatırım fonlarıyla başlamamızın sebebi şu. E, mikro yatırım bizim aslında en önemli değer önerimizden. Yani kullanıcı gerçekten belki küsuratla bile yatırım yapmak isteyebilir. Yatırım fonlarında pay adetleri gerçekten böyle sıfır nokta sıfır bir gibi çok küçük tutarlar olduğu için biz mikro yatırım misyonumuzla örtüşen bir ürün. O, aç-, o açıdan ilk aşamada yatırım fonlarıyla başlıyoruz. Portföylerde sadece yatırım fonları olacak. Yani burada da aslında bizim konumumuz itibariyle biraz önce bahsetmiştim marketplace olma. Her bankanın, her aracı kurumun, her portföy yönetim şirketinin fonları olabilir. Yani hiçbir şekilde biz işte şunu öne çıkarıyoruz, bunu aslında promote ediyoruz gibi bir e, tabirimiz yok kesinlikle. Burada merkeziyetsiz bir konumdayız. Olabildiğince en başarılı fonları, en başarılı portföy yönetim ekiplerini içeride tutmayı amaçlıyoruz ki kullanıcıya daha e, kaliteli bir hizmet verelim.
Evet, dediğiniz çok önemli, merkeziyetsizlik oluş. Çünkü birçok e, farklı insan sistemde olacak dediğiniz gibi bir marketplace olduğu için. E, Anlattığınız model bir yandan kitle fonlamasıyla ilgili de çağrışım yaptırıyor bana. Çünkü insanların mikro ölçekte yatırım yapabilmesi. Belki ilerleyen noktalarda böyle bir e, bağlantı da olabilir.
Olabilir, işbirlikleri, aynen.
Kesinlikle. E, çok keyifliydi. Ben biraz daha bir tık e, sizin yaratıcılığınızı ölçmeyi planladığım sorulara geçmek istiyorum. Son iki sorumuz kaldı.
<chuckles>
Bunlardan biri, e, yarın sabah uyandığınızda Yancep'i bir adım ileriye götürmüş oldunuz aniden bir anda. Sizce bu bir adım ne olurdu? Ne olsun istersiniz?
Bir adım, e, tabii ki çok böyle kolayına kaçıp bir anda işte, e, elli bin, yüz bin kullanıcının belki bir günde indirip <chuckles> e, Yancep'i denemesi ama şey açısından söylüyoruz bunu tabii ki.
<chuckles>
Olabildiğince, e, feedback'e dayalı bir, e, hani kullanıcımızın ihtiyacı neyse onu ölçmek istediğimiz için ilk aşamada gerçekten ne kadar, e, geri bildirim alırsak o şekilde hızlı revize ederiz uygulamamızı. Bu bizim için kıymetli.
Evet.
E, onun dışında aslında şu var. E, bu hizmeti sadece Türkiye'de vermek de istemiyoruz biz sadece. Bu globale açılma misyonumuz tabii ki var. Ee, hani yarın sabah uyandığımda gerçekten böyle bir hayal ediyorsak, e, Yancep hizmetini farklı ülkelerde, farklı region'larda nasıl, e, operate edebiliriz, nasıl operasyona dökebiliriz, onu aslında planlamak isterdik. E, şu aşamada biraz erken bizim için, daha M V P çıkmadı ama gerçekten, e, ileriki yıllardaki vizyonumuzda bu mevcut bizim. E, bunları diyebilirim. Yani olabildiğince kullanıcı geri bildirimi almak, e, ilk aşamada önemli ama sonrasındaki glo-, global vizyonumuzu gerçekleştirmek önemli.
Global dediğimizde Yancep'in globaldeki ismi ne olur diye bir anda düşündüm. Sonra aklıma geldi ki neden Yancep? Yani ikinci bir cep gibi mi düşünüldü de böyle bir isim konuldu acaba?
<chuckles> Ya bu o ismin evet hikayesinde biraz şey de var tabii ki. Biz çok, e, isim üzerinde de çok düşünmüştük. Yani bu aslında yanınızda olan gerçekten hani, e, ilk aşamada bahsettiğim gibi otopilota bırakma, yanınızda olan bir cepte unuttuğunuz ve aslında belki sonrasında farkına vardığınız bir, e, birikim gibi düşünün bunu.
Aa, evet.
E, çünkü kullanıcının gerçekten çok fazla işte gün içinde alsat yapmasını veya işte benim yatırımım ne oldu o, e, mantalitede olmasını istemiyoruz. O biraz anksiyete, yani şey de yaratıyor kullanıcıda. Sürekli gün içinde ekrana bakma, belki mevcut işlerini yapamıyor. Biz aslında o, e, akıştan biraz çıkarmak istiyoruz.
Doğru.
Aslında gerçekten mikro yatırımın da öl-, örtüşen noktası o zaten. Hani küçük tutarlara yatırım yaptığında biraz daha unutabiliyorsun gerçekten. Bir şeyi atıp bir portföye, bir sepete unutabiliyorsun.
Doğru.
Gerçekten hani gerçekten yanınızda olan, her an yanınızda olan ama çok da böyle aklınızın orada olmadığı, e, bir, e, aslında hikayesi var diyebilirim.
Evet, gerçekten, e, uyumlu bir hikaye olmuş. Bu arada mik-, bazı kelimeler, kelimelerden bahsediyorsunuz.
Evet.
İzleyicilerimiz için ben değinmek istiyorum. E, yancep nokta com'da çok güzel bilgiler var. Yani blogunuzu çok efektif kullanıyorsunuz. Ben keyifle girip okudum. E, mikro kelimesine çok önem veriyorsunuz.
Evet.
Yazılar da mikro seviyede ve, e, öğretici.
Çok.
Tavsiye ederim izleyen herkese.
Blog bizim evet, e, önem verdiğimiz aslında değerlerden biri. Yani finansal okuryazarlığı kendi kullanıcılarımız için arttırmayı hedeflediğimiz için neredeyse haftada bir blog yazıyoruz biz orada ve güncel konuları olabildiğince, e, hedefliyoruz ki kullanıcı işte gündemde ne oluyor onları da biraz yakalayabilsin. E, blogumuza gerçekten, e, olabildiğince şey güncel konuları da katmaya çalışıyoruz. Hem de, e, kullanıcı en fazla neler değer katabilir finansal okuryazarlık anlamında onları hedefliyoruz.
Günlük hayatta karşımıza çıkabilecek veya aslında çok da tematik gibi ya da sizin dediğiniz gibi mikro yatırım çok değerli kavramlar var.
Hı, evet.
O yüzden altını çizmek istedim. Gerçekten, e, bir kaynak olarak kullanılır.
Aslında şey bahsetmediğimiz konu orası kaldı belki, tematik yatırım konusu. Ondan kısa bahsedebilirim. Ee, bizim, e, bu ilk aşamada bahsettiğim sepetlerden, yani portföylerden iki tanesi E, tamamen tematik olacak ve buradaki amacımız da şuydu. Kullanıcılar biraz daha hikayesi olan, işte geleceğin sektörleri, yükselen trendler veya e, dünyanın sürdürülebilirliğiyle ilgili e, çalışmaları olan şirketlere, fonlara yatırım yapsınlar ve geleceğin dünyasının bir parçası olsun istiyoruz. E, tematik yatırım bu aslında e, kısa açıklamasıyla. Yani biraz daha kullanıcının yatırım yaparken heyecan duyacağı portföyler oluşturmak istedik ve aynı anlamda sürdürülebilirliği biz amaçladığımız için sürdürülebilirlik fon sepeti portföyü e, ilk aşamada, ilk günden itibaren e, uygulamamızda kullanıcılarımızın yatırım yapabileceği bir ürün olacak.
Ya oyunlaştırma ve hikayeleştirme artık günümüzde her yerde olmalı.
Evet.
Bence de işin içine renk katıyor dediğiniz gibi. Sizin açınızdan da e, güzel bir deneyim. Yani müşteri açısından güzel bir deneyim olacak. Size de zevk vereceğini düşünüyorum. O halde son sorumuza geçelim. E, yatırım süreci yaşadınız. Bunu tek bir kelimeye indirgeseniz bu kelime sizce ne olurdu?
Bizim için öğretici kesinlikle. Yani dediğim gibi bir seneye yakın olduğu için biz kendimiz iş modelimizle ilgili bile çok şey öğrendik. E, çünkü zaten hani sermaye piyasalarından bir partner olunca karşı tarafta onların yönlendirmeleri, geri bildirimleri çok faydalı oldu. Yani kendi iş modelimiz de çok biz hani ana hatları değil ama ufak ufak pivotlar yaptık kesinlikle. Ee, o açıdan hem uzun olması anlamında hem de çok şey öğrendiğimiz için öğretici diyebilirim. Ee, dediğim gibi yani bir sene önce başladığımızda şu anki iş modelinde farklılıklar var kesinlikle.
Dediğiniz gibi belki de birkaç yıl sonra bambaşka şeyleri konuşuyor olacağız. Ben çok teşekkür ederim cevaplarınız için. Bu e, güzel bir yatırımdı. E, dilerim bundan sonra farklı yatırımlarda yine sizi burada misafir ederiz. Değişen iş modelinizi konuşuruz ya da yeni modellerinizi konuşuruz.
Tabii ki.
İyi ki geldiniz. E, çok keyifliydi benim için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Her zaman de, tabii ki yeni gelişmelerle yine karşınıza gelmek isteriz.
Çok güzel. Bizi izleyen izleyicilerimize de çok teşekkür ederiz. Şimdi ve sonrasında bizlerle olup buraya gelen, e, değer katan. Umarım sizlere de dokunduğumuz bir e, yayın olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.